Ozan sen niye böylesin? Hayır, kadını aldık karşımıza, oturttuk. Ağzından laf alacağız. Daldın içeriye, yapıştın boynuna. Söyler mi kadına anne oğlum o anne? Öleceğini bilse söylemez.
Bakın ben, ben düşünemedim. Haklısınız. Tutamadım kendimi. Yani sizin oğlunuza sebep oldu. Benim hayatıma. Az kalsın kardeşimin hayatına sebep olacaktı.
Koynunda yılan beslemişsin ha Ozan?
Öyle.
Ya Ozan peki nerededir bu Zeliş? He? Ne bileyim yani bildiğin bir eşi, dostu, tanıdığı falan varsa sen çıkar isimleri gidelim tek tek bakalım ya.
Yok, yok bilmiyorum, bilmiyorum Kahraman. Yani bir ben vardım yanında, bir de Yeşim vardı zaten. Yeşim'le ipleri kopardılar. Yani bir annesi kaldı işte gelebileceği.
Ozan, annesi yanımızda, gözümüzün önünde. Ama bu kız dışarıda işsiz, güçsüz, yapayalnız. Yani illaki sığınacağı bir liman arayacak. Yani birine gidecek.
Biz de polise teslim edeceğiz, değil mi? Onlar neredeyse bulup hakimin karşısına çıkaracaklar.
Benim, benim karşıma çıkmasın mı Nazan? Ha? Oğlumu vurdurtan o benim gözümün içine bakmasın mı?
Bakmasın teyze, çıkmasın da karşına. Soğukkanlılığını koruyabilecek misin sen? Ha? Haklıyken haksız duruma düşmeni istemiyorum. Kanun var, nizam var.
Var, var Nazan. İyi ki de var, iyi ki de var. Ha sahi, kanun nizam derken Hakim Hanım, senin mahkemede işin gücün yok mu kızım? Kalk işine gücüne bak.
Yok, raporluyum. Niye raporluyum biliyor musun? Sizin başınızda durabilmek için.
Ne yani Nazo, bekçilik mi yapıyorsun bize?
Evet, bekçilik yapıyorum. Sonuna kadar da yapacağım. Baksana iki iken üç oldunuz.
Ya Ozan benim kontrolümde Nazo. Sen merak etme.
Benim kontrolümde diyor. Ha, demin gördük. Sapla tas.
Ya teyze.
Babam.
Ne olmuş babana?
Babama kendini affettirmeye çalışacak.
Ozan.
Dur!
Bir dakika.
Dur! Hey heylenme gene!
Ozan dur arama. Gidelim yüz yüze konuşalım. Ee, Zeliş babanın yanındadır falan. Uyanmasın şimdi. Tamam?
Tamam, tamam, tamam.
Hadi, hadi.
Hadi hadi.
Sen nereye?
Ne demek ben nereye ben?
Sen gelmiyorsun Nazan.
Geliyorum. Başınızda bekçi olması gerekiyor ya, geliyorum ben de.
Nazan, arabanın tekerini sıktırma bana.
Ozan, Ozan bir dur dayıcım ya. Dur, dur bir ya. Ozan bir laf dinler misin ya dayıcım? Ozan. Ya Ozan.
Dayıcığım dinliyor musun beni? Sakin olur musun Ozan? Tamam, tamam, tamam.
Kim bu ya?
Tamam yavaş ya Ozan, tamam yavaş.
Azra bir bakar mısın?
Geldim, geldim. Ozan, bir şey mi oldu?
Ozan ya Allah Allah.
Ozan niye böyle çalıyorsun kapıyı?
Nerede o? Ha? Nerede? Baba sen mi saklıyorsun yoksa onu? Nerede?
Ne, kim nerede? Ben kimi saklıyormuşum?
Zeliş, Zeliş. Nerede Zeliş?
Zeliş mi?
Baba cevap ver. Nerede Zeliş?
Oğlum ne bileyim ben Zeliş'i. Kendi karını bana mı soruyorsun sen?
Bana bak, saklıyorsanız ondan bin beter ederim sizi.
Mualla Hanım niye saklayalım Zeliş'i? Hem siz niye celalleniyorsunuz böyle? Bir şey mi yaptı kız?
Zeliş!
Ozan!
Zeliş!
Ya Dingo'nun ağrı mı burası be?
Ozan! Yok dedim oğlum, yok. Nereye gidiyorsunuz ya?
Dağ başı mı burası?
Zeliş!
Ozan dedim.
Dayıcığım ya bir dur ya.
Ya çıkın gidin evimden hemen!
Ne yapıyorsunuz siz ya? Yok dedim.
Ya siz laftan anlamıyor musunuz? Yok Zeliş!
Ozan! Oğlum yok! Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsun Mualla? Ne yapıyorsun?
Hemen çıkıp gidin evimden hemen!
Zeliş çık ortaya yoksa çok kötü olacak.
Delireceğim vallahi delireceğim, yok!
Ozan, Ozan.
İnanmıyor musunuz? Ozan saçmalama. Ümit ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Çıkın şu evden!
Yok dedim size, yok!
Zeliş meliş yok! Çıkın odamdan hemen!
Ozan, Ozan hadi dayıcığım. Hadi. Hadi.
Allah Allah!
Yok işte ya teyze, baktık her yere.
Nerede o zaman bu Allah'ın belası? Nerede?
Yok işte, yok.
Baba. Baba bak Zeliş seni aradı mı? Mesaj attı mı sana? Ya bir iletişim, bir, bir, bir irtibat kurdu mu seninle?
Kurmadı oğlum, kurmadı. Bin defa mı söyleyeceğim, ben bir şey bilmiyorum.
Bana bak. Seni aradı mı? Yerini yurdunu biliyorsan söyle.
Beni de aramadı.
Peki siz cümbür cemaat niye arıyorsunuz? Bu kız bir şey mi yaptı?
Behram'a vurduran Zeliş'miş baba.
Ne?
Anladın mı şimdi niye aradığımızı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Zeliş nasıl vurdurmuş Behram'ı?
Basbaya. Ya tetikçi tutup vurdurmuş işte. Ya hem de suç oylumla benim üstüme kalsın diye plan yapmış bir de ya.
Plan mı yapmış? Nasıl yapmış?
Ya benim, benim telefonumdan Oylum'a mesaj atmış. Tamam mı? Güya, güya benim birine borcum varmış. Ya Oylum'a para hazır. Anneme çaktırmadan şu parayı şu adrese götür ver demişim ben. Ya Oylum'u yolladığı adam tetikçiymiş ya meğer. Ya parayı götürünce de kameralara yakalanmış, görmüşler. Ya bu kız suçu bizim üstümüze yıkmak için bildiğin tuzak kurmuş ya, tuzak kurmuş. Yani ya ben inanamıyorum ya, hala inanamıyorum.
Tamam, tamam dayıcığım, tamam sakin.
Kahretsin. Allah kahretsin.